Hi and welcome to Life of a Diplomat.
Merhaba, Diplomatın Hayatı programına hoş geldiniz. Ben Aynur İmangali. Bugünkü konuğumuz uluslararası ilişkiler, kriz yönetimi ve güvenlik politikası alanlarındaki engin deneyimiyle Merkezi Asya bölgesine benzersiz bir bakış açısı kazandırmış bir isim. O diplomasi ve çok taraflılığın güçlü bir savunucusu olarak rolünü ekonomik fırsatlar yaratmak ve Finlandiya ile Kazakistan arasındaki ortaklığı güçlendirmek olarak görüyor. Bugünkü konuğumuz Finlandiya'nın Kazakistan Büyükelçisi Janne Heiskanen. Hadi başlayalım.
Let's get started.
Son yıllarda bölgeye ve özellikle Kazakistan'a olan ilgi hem Finlandiya'da hem de Avrupa genelinde önemli ölçüde arttı. Genel olarak Finlandiya ve Kazakistan'ın birbirlerine sunabileceği çok şey olduğuna inanıyorum. Asıl hedefim göreve geldiğim zamandan daha iyi bir durumda bırakmak. Bu bir yıl önce Finlandiya Büyükelçisi olarak Astana'ya geldiğimde bana verilen temel görevlerden biriydi. Sizi en çok etkileyen neydi? Konargöçer bir toplumun kültürü. Beni en çok etkileyen şey insanların misafirperverliği ve dost canlısı olmasıdır. Merhaba Sayın Büyükelçim, merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Bilmukabele. Benim adım Janne. Finlandiya Büyükelçiliği rezidansına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Diplomatın Hayatı programına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kazak küyleri mi, metal tarzında Fin müziği mi? Fin müziği. Nevruz kutlamaları mı, Gün dönümü festivali mi? Gün dönümü festivali. Astana'nın fütüristik manzaraları mı yoksa Helsinki'nin İskandinav tasarımı mı? Sanırım Helsinki'yi seçeceğim. Geleneksel Kazak kemik oyunu asık mı, Finlandiya oyunu mölkü mü? Mölkü. Japonya üzerindeki muhteşem kuzey ışıkları mı, Kazak bozkırlarında gün doğumu mu? Kazak bozkırında gün doğumu. Göl kenarında Fin halk şarkıları mı, dombra eşliğinde Kazak bozkır ezgileri mi? Ben dombrayı seviyorum. Bağırsaklı çay mı, tarçınlı çörekli kahve mi? Tarçınlı çörekli kahve. Geleneksel Kazak çadırı mı, Fin saunası mı? Fin saunası. Kazak misafirperverliği mi, Fin sisisu mu? Kazak misafirperverliği. Köy havası mı, rahat villa mı? Rahat villa.
Ambassador, thank you very much for sharing your time with us today.
Büyükelçi, bugün bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Konuşmamıza ülkelerimiz arasındaki ikili işbirliğini ele alarak başlayalım. Finlandiya'nın sürdürülebilir kalkınma, yeşil teknolojiler ve dijital inovasyon alanındaki uzmanlığıyla ünlü olduğunuzu biliyoruz. Sorum şu, sizce Fin şirketleri birikmiş deneyim ve uzmanlıklarını etkili bir şekilde kullanarak Kazakistan'ın ekonomik kalkınmasına nasıl katkıda bulunabilir ve modernizasyon çalışmalarını bugün nasıl destekleyebilir?
With all that expertise you have in your country.
Röportaja başlamadan önce geldiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Sizi burada rezidansta ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Finlandiya ve Kazakistan'ın gerçekten hem farklılıkları hem de benzerlikleri olduğuna inanıyorum. Tabii ki iki ülke büyüklük ve nüfus açısından farklılık gösteriyor. Ancak aynı zamanda benzer iklimlere ve tarihsel gelişimde bazı paralelliklere sahibiz. Bütün bunlar Finlandiya ekonomisinin yapısına ve şirketlerimizin özellikle yeşil teknolojiler alanındaki faaliyetlerine yansıyor. İklim değişikliğiyle mücadele Finlandiya için temel bir öncelik. Bu konunun Kazakistan'da da ciddi bir ilgi gördüğünü biliyorum. Yıllar içinde Finlandiya şirketlerimiz tarafından icat edilen ve dünya çapında uygulanan bir takım çözüm ve teknoloji geliştirdi. Bu gelişmeler Kazakistan'ın ihtiyaçlarına ve iklim koşullarına tamamen uygun. Yüksek düzeyde uzmanlık, özel ekipman ve kaliteyle öne çıkıyor. Bu nedenle bir yıl önce Finlandiya Büyükelçisi olarak Astana'ya geldiğimde bu alan bana verilen temel görevlerden biriydi.
And to begin with, what do you think
İkili işbirliğimizin ve diplomatik ilişkilerimizin temel unsurlarını nasıl görüyorsunuz? Önce bununla başlayalım.
Let's begin with that.
Temel ilkelerin daha çok ortak tarihimize dayandığını düşünüyorum. Evet, binlerce kilometre uzaktayız ancak haritada yalnızca bir ülkeyiz.
One country separating us. So back then when I first left to work in
Merkezi Asya'da çalışmaya ilk gittiğimde annem haritaya baktı ve neredeyse komşu bir ülke, yani sorun değil dedi. Burada biraz doğruluk payı var. Gerçekten yakınız.
We both have a peculiar
Kazakistan kendi çıkarlarıyla dünyada benzersiz bir konuma sahip ve bunları açıkça dile getiriyor. Cumhurbaşkanı Tokayev'in eylemlerine bakılırsa ülke politikalarının birçok faktörü göz önünde bulundurarak çok dikkatli bir şekilde oluşturulduğu açık.
They are looking for partners. They believe in
Kazakistan ortak arıyor ve dostane ilişkilere ve işbirliğine inanıyor. Finlandiya da 10 yıllardır tam olarak bunu yapıyor. Küçük bir ülkeyiz. 100 yıldan biraz daha uzun bir süre önce bağımsızlığımızı kazandık ve tarihimizde çeşitli aşamalardan geçtik.
Different stages in our history, but somehow Central Asia
Ancak Merkezi Asya uzaklığına rağmen her zaman Finlandiya'nın radarında kaldı. Son yıllarda bölgeye ve özellikle Kazakistan'a olan ilgi hem Finlandiya hem de genel olarak Avrupa'da gözle görülür şekilde arttı.
Then the new kind of attention has
İkili ilişkilerimiz her zaman dostane olmuştur. Hiçbir sorunumuz yok. Hatta meslektaşlarıma Kazakistan'ın yeni atanan bir büyükelçi için en iyi ülkelerden biri olduğunu söyledim.
We have no problems at all, and I told some colleagues that this is probably one of the easiest countries to come as a new ambassador when
Haklısınız. Hele ki bütün deneyimlerinizi göz önünde bulundurursak. Bu özellikle de daha önce de belirttiğiniz gibi başkanlarımızın yakın zamanda New York'ta bir araya gelip çok anlamlı ve verimli bir görüşme gerçekleştirdiğini gördüğümüz şu dönemde geçerli. Profesyonel bir diplomatın bakış açısıyla işbirliğinin temeli ve gerekli bütün koşullar zaten mevcut. Buradaki rolüm bir yandan mevcut etkileşim düzeyini korumak ve güçlendirmek, diğer yandan da mümkün olduğunca yeni fikirler ortaya koymak. Bu ilişkilerin nasıl daha da gelişebileceğini görüyor ve büyükelçilik ekibiyle birlikte daha da güçlenip genişlemelerini kolaylaştırmak için gayret ediyorum.
Yes, exactly. You've mentioned the
Evet, kesinlikle. New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Kazakistan ve Finlandiya Cumhurbaşkanları arasındaki görüşmeden bahsettiniz. Kazakistan'daki son olaylar hakkında hükümetinizle hangi bilgileri paylaştınız? Belki de paylaşmaya değer belirli bir şeyler vardır.
What I'm informing is that there is a very ambitious development plan.
Ülkenin sanayiden ekonomik büyümeye ve tam teşekküllü bir demokrasinin kurulmasına kadar geniş bir yelpazeyi kapsayan oldukça iddialı bir kalkınma planı uyguladığını belirtmek isterim. Şüphesiz özellikle Finlandiya'nın bu yıl dönem başkanlığını yürüttüğü Birleşmiş Milletler ve AGİT gibi kuruluşlarla çok taraflı işbirliğinden de bahsetmek önemlidir. Bu işbirliği uzun yıllardır devam ediyor ve bu alanlarda bizim için güvenilir bir ortak olan Kazakistan'la birçok ortak nokta bulduk.
Has been a reliable partner for us in those fields as well.
Sayın Büyükelçi, ben buraya sizin çalışma alanınız derdim. Çok ilginç Kazak geleneksel motifleri, resimleri ve el sanatları sergileniyor. Lütfen bizi biraz daha bilgi verir misiniz? Evet, bunlar petroglifler.
Petroglyphs.
Kesinlikle petroglifler. Bunların buraya evinize nasıl geldiğini anlatabilir misiniz?
In your residence.
These things have ended up over the year.
Bu sergiler bir yıl boyunca toplandı. Örneğin burada da belirtildiği gibi bu petroglifler Türkistan'dan getirilmiş. İlkbaharda diğer Avrupalı büyükelçilerle birlikte Şımkent ve Türkistan'a seyahat etme fırsatımız oldu ve bu Türkistan valisinin bir hediyesiydi.
We really like the motifs, these petroglyphs, which then opened the long history of Kazakhstan.
Kazakistan'ın kadim tarihini, sömürge döneminden önce burada var olan kadim sanat ve kültürü, Kazakların bütün tarihini yansıtan bu petrogliflerin motiflerine çok düşkünüz. Benim için bunlar özel öneme sahip. Bu nedenle bu sergi burada merkezi bir yerde bulunuyor.
Central place here.
Yeah,
In our home office.
Demek Kazakistan'ın ve Merkezi Asya'nın manevi merkezi Türkistan'ı ziyaret ettiniz. İzlenimleriniz nelerdi?
Your impression on that?
The part of the common history that Central Asian countries share and enjoy.
Merkezi Asya ülkelerinin ortak tarihinin bir parçası ve buna değer veriyorlar.
I've been to
Uzun zaman önce Semerkant'a defalarca gittim ve bir zamanlar ortak bir kültürel alanın var olduğu Tacikistan ve Afganistan'da bu sürekliliği görebiliyorum.
and also Afghanistan, how they share
Tabii ki burada farklı milletler ve diller var.
It's
Ancak genel olarak İpek Yolu döneminden önce de kültür, fikirler ve ticaret bu bölgede aktifti.
languages, but the whole, even up to the Silk Road era, how cultural ideas, trade was flowing in this region.
Bu son derece büyüleyici.
It's fascinating.
So you're also non-resident ambassador to Kyrgyzstan, and I wanted to talk about this regional cooperation, regional integration topic.
Siz aynı zamanda Kırgızistan Büyükelçisisiniz ve sizinle bölgesel işbirliği ve entegrasyon hakkında konuşmak istiyorum. Dünyanın bu bölgesinde bölgesel işbirliğini teşvik etmedeki rolünüzü nasıl görüyorsunuz?
So how do you see your role in promoting regional cooperation here in this part of the world?
Yeah, I have the honor of being
Evet, Kırgızistan Büyükelçisi olmaktan da onur duyuyorum. Yaklaşık 20-25 yıl önce burada çalışıp Kırgızlarla etkileşimde bulundum.
before, so it also has a warm place in my heart.
Bunun için bu ülke kalbimde özel bir yere sahip.
That was one of the reasons, to be honest, that also made me interested in this job in Astana, even though, of course, most of my work and time and effort goes to our relationship with Kazakhstan.
Açıkçası Astana'daki bu işe ilgi duymamın sebeplerinden biri de buydu. Tabii ki zamanımın ve çabalarımın çoğunu Kazakistan'la ilişkilere ayırıyorum. Yine de Kırgızistan Merkezi Asya bulmacasının önemli bir parçası.
Kyrgyzstan is an essential part of the, if I may call it, the puzzle here in Central Asia.
Finlandiya ve seleflerim gibi ben de İskandinav deneyimlerini işbirliği içinde tanıtmaya ve paylaşmaya çalıştım.
What I have tried to do and what Finland and my predecessors have tried to do is to market and inform and share the experience that Finland and other Nordic countries have about cooperation, how far we have moved since 1950s when Finland, Denmark, Norway, Sweden, Iceland formed practically a union.
Finlandiya, Danimarka, Norveç, İsveç ve İzlanda'nın fiilen bir birlik oluşturduğu 1950'lerden bu yana ne kadar yol kat ettiğimizi takdir ediyoruz. Avrupa Birliği'ne katılmadan önce de açık ve iyi işleyen bir ekonomimiz vardı.
We have a well-functioning open economy even before most of us joined the European Union.
Pasaport neredeyse gereksiz, hatta neredeyse hiç sınırı yok. Nehri geçip kendinizi İsveç'te bulabilirsiniz.
There are no passports needed. There are hardly any borders actually, so you can just
Neredeyse hangi ülkede olduğunuzu fark etmeden.
Yeah.
walk over the river and you're in Sweden, and you practically don't even notice in which country sometimes I feel you are there.
O zamandan beri Merkezi Asya'da ne kadar çok şeyin değiştiğini görmek beni çok mutlu ediyor.
So I have been very, very happy to see how much
Yaklaşık 20 yıl önce burada çalışmaya başladığımda Eylül ayında muhteşem göçebe oyunları başlamıştı.
change there has been in Central Asia since the previous time, about 20 years ago when I worked here.
Büyükelçi olarak katıldığım ilk etkinliklerden biriydi. Komşu Orta Avrupa ülkelerinin cumhurbaşkanları da oradaydı ve çok memnun olmuştum.
There was the opening of these wonderful games in September, which was one of the first events that I attended as ambassador.
Şimdi ise Kırgızistan'ın Özbekistan ve Tacikistan'la sınır anlaşmaları imzalamasıyla gerçekten uzun zamandır beklenen ve önemli gelişimlere tanık oluyoruz.
And I was just watching that there are presidents from neighboring Central European states, and I was very happy to see that. And now with the border agreements that Kyrgyzstan has signed with Uzbekistan and also with Tajikistan, those are really welcome and important developments.
İşbirliği başarının anahtarıdır ve bunu komşularımızdan daha iyi kim destekleyebilir ki?
The cooperation is the key, and well, and who we should to have good cooperation except your neighbors.
Yeah. What sectors you think are most promising for expanding our trade and our investments here in Kazakhstan in terms of, maybe some related to AI, some related to, again, clean energy, digital innovation, yes.
Kazakistan'da ticaret ve yatırımı artırmak için hangi sektörleri en umut verici buluyorsunuz? Özellikle yapay zeka, temiz enerji veya dijital inovasyon ilgi çekici geliyor mu? Finlandiya için özellikle ilgi çekici olduğunu düşündüğünüz belirli bir alan var mı?
Something in particular that you think is of the most interest for Finland?
I can mention a few. I would have a long list, but we can spare that to another occasion.
Birkaç alan sayabilirim ama uzun bir listem var. Ancak bunları başka bir zamana bırakmak en iyisi. Öncelikle özellikle enerji sektöründe yeşil teknolojiler ve yeşil dönüşümle ilgili her konuda Kazakistan'a yardımcı olabiliriz.
Of energy and electricity production.
Geleneksel enerji üretimini sürdürülebilir teknolojilerle birleştiren yedek enerji ve diğer sistemlerle etkili bir kombinasyon oluşturan çözümlerimiz var.
With the reserve energy.
Madencilik de bir diğer önemli alan. Kazakistan veya bazı ortaklarımız kadar büyük bir oyuncu olmasak da kaynak kullanımını en üst düzeye çıkarmak için verimli ve çevre dostu çıkarıma odaklandık.
Concentrated on is how to do it efficiently and in a pure way.
Artık arıtımına toprak veya su olsun çok önem veriyoruz. Su modern teknolojiler kullanılarak içme suyu seviyesine kadar arıtılabilir. Dijitalleşmeden de bahsettiniz.
Water can be cleansed with our technologies even up to the point that it can
Bu alanda özellikle endüstriyel süreç kontrolünde önemli ilerleme kaydettik.
we can work on. Well, you mentioned
Yapay zeka aktif olarak gelişiyor ve ortak çalışma için muazzam bir potansiyel görüyorum.
Let's say, process management of various
Finlandiya ve Kazakistan'ın birbirlerinden öğrenecekleri çok şey var ve burada kaldığım süre boyunca tam olarak bunu yapmayı planlıyorum.
that we could work on. We would have things that both Finland and Kazakhstan could learn from each other. So this is something that I intend to look into during my years here.
Let us talk about
Kültürel diplomasiden bahsedelim. Kültür ve eğitim de ülkeler arasındaki işbirliğinin çok önemli bileşenleridir. Uluslararası ilişkiler ve kriz yönetimi alanındaki deneyiminize dayanarak kültürel ve eğitimsel değişimlerin Finlandiya'nın Kazakistan'daki stratejik hedeflerine ulaşmasına nasıl katkıda bulunduğunu düşünüyorsunuz?
Finland's strategic goals in Kazakhstan.
We are trying to do
Kültürel işbirliğini geliştirmeye çalışıyoruz ve Fin sanatçıları Kazakistan'a davet etmeyi planlıyoruz. Geçen yılki Bağımsızlık Günü resepsiyonunda Astana Operası ile işbirliği yaparak ünlü bestecimiz Jean Sibelius'un eserlerini seslendirmelerini istedik. Eser bir bale performansına eşlik etti. Bu tür projelere ilerleyen zamanlarda da devam etmek istiyorum.
This is something that I would like to pursue in the future as well.
Dear Ambassador, I think now it's time to discuss your
Sayın Büyükelçim, biraz diplomatik deneyiminizden bahsedelim. Sizi diplomasiye neyin yönlendirdiğini çok merak ediyoruz. Diplomatik göreve başlayalı epey zaman oldu. Bu yolda ilk adımınız neydi? Ülkenizi yurt dışında temsil etmek sizin için ne ifade ediyor?
To this path and what does it mean for you to represent your country abroad?
If I say that this is a series of coincidences,
Şu anki konumunun bir takım tesadüf olduğunu söylersem biraz abartmış olurum ama kısmen doğru. Çocukluğumdan beri topluma, tarihe, coğrafyaya ve diğer ülkelere ilgi duydum. Okulu bitirirken ne yapmak istiyorum, hangi mesleği seçmeliyim diye düşündüm.
History, related to geography,
Ama o zamanlar net bir cevabım yoktu. Bunun için uluslararası politika ve tarih okumak için üniversiteye gittim ve çoğu zaman olduğu gibi biri diğerine kapı açtı. Dışişleri Bakanlığı'nda çalışmaya başladım ve kariyerim en başından beri standart diplomatik yolu izlemedi.
One thing led to another. I got a job at the Ministry for Foreign Affairs first.
İlk başta uluslararası kuruluşlarla AGİT UNDP'te çalıştım ve yurt dışında kalkınma konularıyla ilgilendim. Sonra müstakbel eşimle tanıştım ve bundan sonra ne yapacağımızı düşündük.
With the UNDP, doing some development bank work as well abroad. And then what happened was
Bu böyle devam edemezdi. Daha istikrarlı bir şeye ihtiyacım vardı. Sonra Finlandiya Dışişleri Bakanlığı'nda, o zamanlar esasen Afganistan'da çalıştım ve sonra şu fikir ortaya çıktı. Neden bunu daha kalıcı bir kariyer haline getirmeye çalışmalıyım? Şans eseri yaklaşık 15 yıl önce diplomatik göreve kabul edildim.
More permanent. And I was lucky and privileged, and they accepted me to the career. So that was now, what, 15 years ago.
What are the main lessons you've taken
Farklı coğrafi bölgelerde yaşama deneyiminden öğrendiğiniz en önemli dersler neler? Sonuçta bunlar tamamen farklı koşullar, tamamen farklı toplumlar, tamamen farklı ülkeler ve halklar.
Taken with you from all of those destinations?
Ultimately, people are similar. They have the basic needs that need to be
Sonuç olarak insanlar birçok yönden benzerdir. Karşılanması gereken temel ihtiyaçları vardır. İnsanların topluma karşı hakları ve sorumlulukları vardır. Ortak hedefimiz insanların dolu dolu yaşayabilecekleri, refah içinde yaşayabilecekleri ve doğal olarak çocukları için iyi bir gelecek sağlayabilecekleri işleyen bir toplum oluşturmaktır.
Cultures are different, though. This is another thing I need to
Ancak kültürler farklıdır ve bu da önemli bir husustur. Birçok ülkede çalıştım ve çok farklı kültürlerden insanlarla etkileşim kurdum ve bu bir diplomat olarak işimi büyük ölçüde etkiliyor.
Foreign country and expect
Yabancı bir ülkedeki herkesin Fin değerlerine sahip Finliler gibi davranmasını bekleyemezsiniz. Çalışmak çok daha kolaydır. Diplomasi uzlaşma sanatıdır. Biraz verme, biraz alma, ortak zemin bulma ve ortak çıkarları ilerletme becerisidir.
Common grounds and common interests and trying to promote them.
Yeah, that's very important. And talking
Evet, bu çok önemli. Mevcut pozisyonunuzdan bahsetmişken buradaki diplomatik görevinizin geri kalanı için kendinize koyduğunuz üç ana hedef nedir?
I want to achieve this, that and that. <laughs>
What would be my vision of
3 yıl sonrasını nasıl öngörüyorum? Özellikle ülkelerimiz arasındaki ticaretin gelişmesini istiyorum.
Like to see our trade develop.
Finlandiya ve Kazakistan birbirlerinden çok şey öğrenebilir. Birlikte geliştirebileceğimiz zengin bir bilgi birikimine sahibiz.
Those together. Then we discussed
İkili ilişkileri daha önce de ele aldık ve birçok değer ve hedefi paylaştığımıza inanıyorum.
And aims in the world that
Her yıl daha da güçlenen bu etkileşimlerin devam etmesini ve Finlandiya ile Kazakistan'ın günlük hayatta doğal bir iletişim kurma, fikir alışverişinde bulunma ve yeni işbirliği biçimleri keşfetme yolunu bulmasını istiyorum. Başlıca hedefim büyükelçiliğimi göreve geldiğimden daha iyi bir durumda bırakmak.
Is that I would be able to leave this country and seeing that things are actually better than they were before I came.
Yaklaşık bir yıldır burada yaşıyorsunuz. Bir yıl kadar mı yoksa biraz daha fazla mı? Bir yıldan biraz fazla. Biraz daha, evet, aynen. Peki Kazakistan hakkındaki izlenimleriniz neler? Bu ülkenin gelenekleri, kültürü ve tarihiyle ilgili neleri öğrendiniz? Sizi en çok ne şaşırttı?
No, maybe over the year.
Geçtiğimiz yıl boyunca Kazak kültürünün ne kadar unik olduğunu fark ettim. Deneyimlerim, ülkeler ve kültürler arasındaki farklılıklara rağmen her birinin kendine özgü köklü geleneklere sahip olduğunu gösterdi. Örneğin bu çok katmanlı tabloyu gerçekten çok beğendim. Kazakistan konargöçer kültürünün ruhunu, atın önemli rolünü koruyor ve bu da Kazakların kökenlerini yansıtıyor.
Like the origins of where the Kazakh people go, and you can still see the
Hala bir özgür ruhu, hayata karşı barışçıl ve mesafeli bir yaklaşım ve belirli bir iç huzur olduğu açık. Açıkçası bu bağlamda Fin kültürüyle benzerlikler buldum ve böyle bir ortamda çalışmaktan keyif alıyorum.
Some similarities to the Finnish culture there as well.
Muhteşem. Bunu duyduğuma sevindim.
Enjoy working with Kazakh people.
Özellikle Kazaklarla etkileşim kurmak ve bu yaşayan geleneğin bir parçası olmak ilgimi çekiyor. Kazakların misafirperverliği ve samimiyeti, ülkeme olan ilgileri ve deneyimlerime açık olmaları beni çok etkiliyor. Beni memnuniyetle evlerine davet edip sofralarını açıyorlar. Bu da bende derin ve olumlu bir izlenim bırakıyor.
I've really enjoyed this.
Can you recall us on your first day of
Astana'daki ilk gününüzü hatırlıyor musunuz? Sizi etkileyen neydi? Bu şehirde özellikle dikkatinizi çeken şey neydi?
Something in particular in your memory about this city?
What struck me the first
Yıllar sonra ilk kez Astana'ya geldiğimde şehrin organizasyon düzeyi, planlanışı, işleyişi beni çok etkilemişti.
How it works. And simply
Yıllar önce burayı ziyaret etmiş olmanız karşılaştırma yapmanıza yardımcı olabilir. Evet, buraya yıllar önce gelmiştim. O kadar uzun zaman önceydi ki artık benim için tamamen yeni bir deneyim. Kazakların ne kadar terbiyeli ve duyarlı olduğuna hayranım. Çevrenize, doğaya saygı duyduğunuzu görüyorum. Ve bu hem şehirdeki kamusal alanlarda hem de ziyaret ettiğimde fark ettiğim gibi her evde açıkça görülüyor. Tamamen şaşırtıcı diyemem ama yine de üzerimde çok güçlü bir izlenim bıraktı.